Hadi, hadi gel. Tutun bana. Tutun.
Kim olduğunu bilmiyorum. Bu adamı daha önce hiç görmedim.
Emin misin?
Tabii eminim. İki sene önce Brenner...
Duvara çarpacaklar.
Yerleştirdim. Hem de bu sabah kendi ellerimle. yirmi iki dakikası var. Hepiniz havaya uçacaksınız.
Edeceğini düşünüyor, özellikle bir takım pürüzlerin temizlenmesinde.
Öyle düşünüyorum.
Demek bir düşünürsün.
Aptal olsaydım, şimdi ya Kodes'te ya mezarda olur.